İzledikten sonra Amerika ile ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazın, çekeyim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir mağazaya geldik. Burlington diye burada. Burada ürünlerin biz önceki sezon şeylerini satıyorlar. Yani bu teknolojik ürün, elektronik, halı, kilim, giysi, kıyafet, aklınıza ne geliyorsa. Yani hepsini çekeceğim şimdi teker teker fiyatlarını. Çocuk bölümünden, çocuk bölümünü çekeceğim. Giysi, kıyafeti çekeceğim. Başka ne vardı? İşte kadın giyim, ayakkabıydı, elbiseydi, onları çekeceğim. Fiyatlarına baktıracağım daha doğrusu. Temizlik malzemeleri olur. Bavul olur. Aklınıza ne geliyorsa hepsini çekeceğim teker teker. Yani fiyatını merak ettiğiniz bir şey varsa bekleyin, zaten hepsini çekiyorum. Ha, burada da şey varmış. Dediğim gibi şimdi çekiyorum hepsini size. İyi izlemeler. Evet, size şimdi göstermeye başlıyorum. Şöyle valizlerden başlayayım. Az önce kamerayı düz tutmuşum. Tekrardan çekmek zorunda kaldım. 13 dolar bunlar. Böyle çantalar, şapkalar zaten yani çok uygun. Burada başka bunlar var. Şunu altılı ışık vesaire. 13 dolar. İnternetten daha ucuz. Ve işte geri iade edebiliyorsun, uğraşmıyorsun. Bekleme süresi yok. Hemen de alıyorlar. Koşulsuz sormuyor yani neyi var, neyi yok, niye beğenmedin. Bir ay içinde koşulsuz iade şartı var. Burası var. Böyle takım. İşte bunlar var mesela. 12'li takımmış. Fiyat 8 dolar. Giyimlerde gerçek fiyatlar da yazıyor yanlarında. Onları da karşılaştıracağım ben şimdi. Teknoloji bölümü ben daha çok seviyorum. Durmadan oraları geziyorum. Bu tıraş makineleri var. Mesela şu çok kaliteli bir marka. Yani ürünleri de kaliteli işte. Kulak temizliği, ince sakal tıraşı, ayarlanabilir. Saç tıraşı 10 dolar. Hiçbir şey. Hepsi de ortalama o fiyatlarda. Saatler falan kötü. Yani güzel de ben çok sevmiyorum. Sonra parfümler. Mesela Versace 40 dolar. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Bilen varsa fiyatına bakabilir. Bunu da bilmiyorum. Arap markası mı? Fiyatı da yazmıyor zaten. Başka bakacağım şimdi size. Bir tane daha var. Ha, Burberry var mesela burada. 30 dolar. Guess. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Yani markayı duydum da kalitesini bilmiyorum. Bunda da fiyat yazmıyor mu? Altta yazıyormuş. 12 dolar. Bakayım başka böyle dikkat çekici bir marka var mı? Yani vardır elbette. Ben bilmediğim markalar var. Polo'nun böyle şey seti gibi. Ceplik parfüm var. Aslında güzelmiş, bunu alsam mı ne yapsam, 10 dolar.
Bak bunu teknoloji seven ses sistemleri burada. Bunlar kendi markası gibi. Bu güzel marka ama ses kalitesi çok beğendim ben bunun. Bu bir yerde gördüm, dinledim. Fiyatı yazıyor mu ona bakacağım şimdi. 25 dolar. Güzel çalışarak alınır yani. Coca-Cola'nın işte mesela böyle işte ürünler. Coca-Cola'nın mesela bu. Ne olmuş? Bitmiş. Buraya getirmiş. Diyor ki al sat, sana ucuzdan veriyorum diyor. 20 dolar. Ama ses kaliteleri güzel. Aa, buhar makinesi var. Bundan alacak. Ses makinesi mi? Hem ses hem buhar mı? Işıklıymış ya. 10 dolar. Dürbün var. Milletin evini gözetlemek istiyorsanız. Şöyle bir bira çantası mı artık neyse. Şey, bel şeyi almıştım bir tane ben de. 15 dolar. Araba şeyleri, kokusu, tamir. Aha bundan arıyordum ya. Ama 720'ymiş ya. 4K olsaydı alırdım bundan bir tane. Eski işte. Fiyatı çok ucuzdur kesin, 20 dolar ya. Bu markaya da ben bir bakayım şöyle bir. İnternetten. Fiyatlarına, kalitesine. Özelliklerine. Bizim aksiyon kamerası aslında bu güzel çeker ya. 720. Kanalı ilerletirsem devamlı kullanacağım sonuçta. Ama gimbal mıydı? Gimbal alacağım bir tane. Bakıyorum. Bu neymiş ya? Ha, ağız ipi galiba. Aynen. Ha, buna da bakayım bakmışken 4 dolar 4 tanesi. 50 metre mi artık? Şey mi neyse. İşte aile takımı dörtlü. Korumalı. 4 dolar. Bu ne abi? 25 dolar. Ben bununla tıraş olursam suratım paramparça olur herhalde. Şimdi gelelim hangi bölüme? Yavaş yavaş giyime geçeceğim. Burada bunlar var. Giyime geçeyim. Ne? Polo, tişört, rastgele baktım. İlk geldiğim yer. Gel buraya bir dakika. 15 dolar. Sonra böyle giyim, bayağı büyük bir giyim hem de. Altın çoraplar 8 dolar falan. Bak şöyle ceketler Guess'in. Fiyatını görünce moraliniz bozulacak. 50 dolar. Harbiden kaliteli ama. Bunu da ben buradan aldım bu arada 20 dolara. Markasını hep unutuyorum bunun. Bir dakika bakacağım.
Michael devamını okuyamadım. Michael Kors muydu? Öyle bir şey yazıyordu. Benim fazla markayla şeyim yok. Hoşuma gitsin yeter ama burada da harbiden bulmuşken marka giyeyim bari. Daha kaliteli oluyor. Bakayım. Hep burada sadece onu söyleyecektim. Beden yok. Beden bulamıyorsun. Yani bulamıyorsun derken istediğin bir modeli buldun diyelim. Bedeni bulamıyorsun. O artık senin şansına gelecek bir ürün. Bekleyeceksin. Şimdi burada ne var başka bakayım. Ivır zıvırlar da koymuşlar şimdi. Kadınlar için var burası. Zaten eşim şu anda oralarda dolaşıyor. Böyle saçma şeyler de var. Seven için güzel de. İç çamaşır bölümleri. Erkek yeri. Şimdi fazla çok çekemiyorum. İnsanlar tavırlarını bilmiyorum. Bir şey derler, bir şey derler. Bot. 25 dolar. Ben de bunu dün aldım. Geldi daha doğrusu dün. Timberland'in indirime girmiş. Kendi sitesini aldım 50 dolara. Krampon. Markasını bilen Meksiko'ymuş. 25 dolar. Bunun markası neymiş? Ne yazıyor? Guess mi yazıyor? Anlamadım ama o da 20 dolar. Şu an bot mevsimi. Yani kış. Kış olduğu için çok standart. Bu New Balance mı ya? Yok. Bu esmiş. 18 dolar. Ya bir tane bot beğendim, bulamadım. Bu. 39 dolar. Aa, burada şunu şimdi söyleyeceğim. Teknolojiden ziyade çocuklar için cennet bir yer. Kendime bakıyorum o sırada da bulamadım yani. Çocuk istediği gibi bütün her şeyle büyüyebiliyor ya. Her şey var. Bu sadece bir bölümü. Bitmiş yani. Black Friday'den çıktık ya. Şu anda ürünler tükenmiş bayağı bir. Mini askılıklar, elbiseler. Ya 10 dolar şu takım. Ve çok güzel kumaşı. Bu takım 10 dolar. Tulum. 8 dolar. Şöyle göstereyim ben size kabataslak.
Şimdi bir dakika. Şurası nerede? Çocuk oyuncak bölümüne geldim. Çocuklar için oyuncaklar. Evinde yapsın diye. Ne kadarmış? 25 dolar. Aha, kız çocukları için. Prensesler için. Bütün ıvır zıvırlar var içinde. İnşallah kız çocuğumuz olursa sokacağım onu buraya. Ne istiyorsan al diyeceğim. Mickey Mouse'lar, şeyler de. Bunlar zaten sorry. Bu da bizim yamyam erkek çocuklar için herhalde bunlar da. Teknoloji bölümünü bulamadım ya. Buraya yeni geldim. Ötekini biliyordum da. Yavaş yavaş gidiyorum. Şimdi bakayım. Kara kızanlar. Valiz. Burada herhalde buranın malı galiba. 60 dolar. Büyüdükçe 65 dolar, 70 dolar diye gidiyor herhalde. Kedi şeyleri, sulukları falan. Bakıyorum valizler var, böyle sepetler var. Temizlik malzemeleri. <coughs> Ev eşyaları. Gamze de orada dolaşıyor. Dur, geliyorum. Neyden alalım mı? Suluklar var burada. Bakın Stanley var mı? Stanley gerçi buraya düşmez. Neden düşmez? Çünkü zaten normal yerde 20 dolar. Ama burada 5 dolar mı satacaklar? Çöp kovaları vesairesi her şey var burada. Çöp kovayı niye buradan almamışız? Temizlikler burada. Tablo. Tencere, tava. Tencere tavaların fiyatlarını da göstereyim. Bak kadınlar merak eder. Kendi ilgimi çekmediği için. Şöyle 11 dolar. Şöyle, şöyle takım 16-17 dolar. Uçak setleri böyle. Viski şişesi bu ya. Bir tane alsam mı bunu? Oo ne güzel. Çok kaliteli duruyor. Bakayım 5-10 dolar bir şeyse alayım bunu. 20 dolarmış. Değmez ya. Para veremem bu şişesine dursun.
Bakıyorum, bakıyorum. Halılar. Aa, halı burada varmış. İyi denk geldi. Güzel. Ha, arkamda zaten bulmuş halıları. Kurcalıyoruz. Böyle gidiyoruz. Çam ağaçları, normal ağaçlar. Bu plastikmiş. Normal ağaç. Burada büyür zaten. Gidene kadar herhalde. Talep çok. Burada bayağı bir talep var. Çünkü fiyatlar gerçekten çok iyi. Yani kadınlar için şeyler işte burada. Bir tane fiyat göstereyim de. Bu ne bilmiyorum. Üçlü. 20 dolar. Bakım ürünleri. Güzel kokuyor ama burası. Kadınlar için çanta, çizme, aklınıza ne geliyorsa fiyatlarına bakalım. 25 dolar, 26 dolar. Ha, bu pahalıymış mesela, 46 dolar. Markasına bakalım. Neymiş bu? Tommy mi? Şu markayı bilen varsa. Tommy galiba bu. Aynen, Tommy'ninmiş. Şunlar ne bilmiyorum. 3 dolar, 5 dolar yazıyor üzerinde ama. Kadın yerine gittik. Kovacaklar şimdi bizi. Ayakkabılar burada. Böyle kadın ayakkabısı. Bu ne? Puma mı? Puma. Kaç para? 37 dolar. Superstar mı diye geçiyor. Ne bu? Puma'nın bu da. Yok, bu Puma değil. Puma'ymış pardon. 42 dolar. Mağazasında da 150 dolar falandır herhalde. Böyle. Bu kadar. Daha gezeceğim bütün böyle büyük yerleri, fiyatlandırma çekeceğim. Siz karşılaştırın.